Arkadaşlar bu videomuzda Office'in bütün versiyonlarında yer alan yeni güzel bir özellikten bahsedeceğim. Mesela bir rapor hazırlayacağım. Dedim ki sayfa istatistikleri. Şimdi istatistik. Ya ben istatistik yerine başka bir kelime kullanmak istiyorum ama bilmiyorum hangi kelimeyi kullansam. Alternatif kelimeler arıyorum. Arkadaşlar hemen review sekmesinde ilgili seçeneğe tıkladığımızda bilgisayar istatistik yerine kullanabileceğim bütün alternatif kelimeleri getirdi. Sayı bilim, abaküs, belge. Biraz daha joker bir şey yapalım. Dedim ki kitap yerine ben ne kullansam? Arkadaşlar eş anlamları getirdiğimde eş anlamlarda arkadaşlar kitap yerine kullanabilecek bir sürü alternatif kelimeler geldi. Özellikle maillerde, Word'de falan arkadaşlar, Excel'de çok olmasa da alternatif bunu yerine şunu mu kullansam, bunu mu kullansam tarzı yaklaşımlarda buradaki eş anlamlar seçeneğini kullanabilirsiniz. Teşekkürler.